Sağlık alanında verdiği tavsiyelerle büyük bir öneme sahip olan İbrahim Saraçoğlu'nun bir önerisini bu videomuzda sizlere aktaracak, daha sağlıklı bir bedene sahip olmak için önemli bilgiler sunacağız. Evet, bu besini nasıl kullanmak gerekiyor? Asıl bu yönüne dikkat etmenizi istiyoruz. Bugün videomuzda Saraçoğlu'nun önerisiyle bahsedeceğimiz besin ayva. Kış aylarının yaklaşmasıyla birlikte grip ve nezle oranında da artış yaşanmaya başladı. İbrahim Saraçoğlu düşük bağışıklığa sahip bireyler için bal ve ayva ikilisini önerdi. Evet, ayva içeriğinde bulundurduğu antioksidanlarla bağışıklık sistemini güçlendiren ve insan vücudunu koruyan bir besindir. Ayvayı balla karıştırıp tüketirseniz tıkanmış damarları açar ve geçmeyen kuru öksürükleri anında geçirir. Bu etki sayesinde felç gibi risklerin giderilmesine yardımcı olur. Uzmanlar tarafından önerilen bu kür tarifiyle tüm hastalıklardan korunacaksınız. Evet, ayva ve bal karışımının faydalarını öncelikle sizlere aktaralım. Bal ve ayva birlikte tüketildiği zaman mide bulantısı problemlerinin önlenmesini, kusma gibi durumların ortadan kaldırılmasını sağlar. Her iki besin de antioksidan açısından zengin olduğu için vücutta bakteri ya da mantar oluşumunun önlenmesini sağlar. Ayva içeriğinde yüksek oranda lif barındırmaktadır. Bu özelliği bağırsakların çalışma sistemini düzenler ve dengeler. Sindirim sistemi üzerinde oluşturulmuş olduğu bu etki düzenli çalışmasına ve kilo verme etkisinin oluşturulmasına destek olur. Ayva ve bal birlikte tüketildiği zaman vücutta kan yapıcı özellik meydana getirmektedir. Sağlık için oldukça faydalı olan bu iki besin alerjik rahatsızlıkların giderilmesi için faydalıdır. Ayvanın tek başına idrar söktürücü özelliği bulunmaktadır. Bu meyve aynı zamanda balla birlikte tüketilirse sindirim sistemi problemlerinin giderilmesini sağlar ve kabızlık, hazımsızlık gibi sorunları engeller. Peki şimdi merak ettiğiniz sorunun cevabına geçelim. Ayva bal kürü nasıl yapılır? Tıkanmış damarları açan ve öksürüğü anında geçiren ayva ve bal kürü hazırlanışı oldukça basit. Bu kür tarifi için gerekli olan malzemelerimiz sadece ayva, bal ve süt. İlk olarak bir kavanozun içerisinde bal koyuyoruz. Ardından ayvayı soyup ikiye bölerek çekirdeklerini çıkartıyoruz ve balın içerisine atıyoruz. Daha sonra ayvayı ufak parçalara bölerek kavanozun içerisine atıyoruz. Ardından bir miktar sütü ocakta kaynatıyoruz. Ilımasını bekliyoruz. Ilıma işlemi gerçekleşince kavanozun üzerine ekliyoruz. Sonrasında hafifçe karıştırarak bunu tüketebiliyoruz.
Evet, ayva demişken faydalarını sizlere saymak istiyoruz. Önemli bir nokta. Ayvalar hücreleri serbest radikal hasarından korurken metabolik stresi ve iltihabı azaltabilecek zengin bir antioksidan kaynağı sunmaktadır. Bazı araştırmalar kuersetin gibi bazı maddelerin ayvalardaki bazı antioksidanların iltihabı azalttığını ve kalp hastalığı gibi kronik hastalıklara karşı koruma sağladığını öne sürmektedir. Kilonuzu düşük tutmanın ve sisteminizin en iyi şekilde çalışmasını sağlayan hızlı bir metabolizmayı garanti etmenin en iyi yollarından biri sindirimi iyileştirmektir. Ayva çoğu meyve gibi diyet lifi bakımından yüksektir ve önemli miktarda lif gastrointestinal sistemi, mide-bağırsak sistemini daha verimli ve düzenli çalıştığı anlamına gelmektedir. Ayvada bulunan yüksek düzeydeki antioksidanlar, vitaminler cildinizin sağlıklı ve genç kalması için çok faydalıdır. Antioksidanlar, serbest radikallerin cilt hücrelerinde neden olduğu hasarı ortadan kaldırarak kırışıklıkların görünümünü azaltır, lekeleri giderir ve cildinizi U V radyasyonunun etkilerine karşı korumaya yardımcı olur. Ayva, alerjik reaksiyonları kontrol etme yeteneği nedeniyle uzun zamandır övülmüştür. Cilde merhem veya jel olarak uygulandığında atopik dermatit ve benzeri cilt rahatsızlıklarına fayda sağlayabilir. Yüksek vitamini seviyeleri ayrıca iltihabı kontrol etmeye ve cildinizin sağlığını ve görünümünü iyileştirmeye yardımcı olur. Ayvanın zengin mineral içeriği demir, bakır ve çinkodur. Bu üç mineral diğer çeşitli eser elementlerle birlikte kırmızı kan hücrelerinin üretimi için gereklidir. Kırmızı kan hücresi üretimi yüksek olduğu zaman vücutta daha fazla oksijen taşındığı için vücuttaki dolaşım artar. Bu deriye ve kafa derisine kan akışının artmasını sağlar. Bu da saç folikülü sağlığını artırır ve büyümeyi uyarır. Peki ayva tüketirken neye dikkat etmemiz gerekiyor? Bazı insanlar ayva meyvesine karşı alerjik reaksiyon gösterebilir. Ayvanın sert yapısı çiğnenmediğinde dişlere zarar verebilir. Ayva yüksek miktarda tanen içermektedir. Bu da bazı insanlarda mide rahatsızlığına yol açabilir. Reçel veya marmelat formunda tüketildiğinde yüksek şeker içeriği nedeniyle diş çürüklerine ve kilo artışına yol açabilir. Ayva çekirdekleri siyanür içerdiği için tüketilmemeli. Peki ayva çekirdeğinin faydaları ne? Cilt ve saç sağlığına yaptığı katkılarla bilinen ayva çekirdeğiyle maskeler ve doğal kremler hazırlanabilir. Ayva çekirdeği yağı cilt sağlığını desteklemek için harici olarak kullanılabilir. Özellikle kuru ciltleri nemlendirebilir.
Evet, ayvanın yan etkilerini az önce bahsettik ama biraz daha detaylandırmak istiyoruz. Ayva birçok yönden faydalı bir meyve ancak bazı durumlarda zararları olabilir. Hipertansiyon hastalığı yaşayanlar için tavsiye edilmemektedir. Kronik ilaç kullanan hastaların doktor görüşü mutlaka önemli. Hamilelik ve emzirme dönemindeki kadınlar doktorlarına mutlaka danışmalı. Gereğinden fazla oranda tüketilmesi de sindirim sistemi konusunda sorun oluşturabilir, ishal olabilirsiniz. Peki ayva hangi organa iyi gelir? Vücutta ne işe yarar? C vitamini kaynağıdır. Ayva C vitamini bakımından zengindir. Bu da bağışıklık sisteminin güçlenmesine ve vücudu enfeksiyonlara karşı korumaya yardımcı olur. Lif içeriğidir. Ayva lif bakımından oldukça zengindir. Lifler sindirim sağlığını destekler, kabızlığı önler ve tokluk hissi vermektedir. Antioksidandır. Ayva antioksidanlar açısından oldukça zengindir. Bu antioksidanlar hücresel oksidatif stresi azaltabilir ve kronik hastalık riskini azaltabilir. Mineral ve vitaminlerdir. Ayva, A vitamini, potasyum ve folik asit gibi önemli vitamin ve mineraller içermektedir. Kanser riskini azaltır. Bazı araştırmalar ayvanın antikanser özelliklere sahip olabileceğini göstermiştir. Özellikle bağırsak kanserine karşı koruyucu etkileri üzerine çalışmalar bulunmaktadır. Cilt sağlığına etkisi vardır. Ayva cilt sağlığını destekler, C vitamini ve antioksidanlar bakımından zengindir. Cilt hücrelerini korur ve cilt yaşlanmasını geciktirir. Kalp sağlığına faydası vardır. Ayva potasyum içeriği nedeniyle kan basıncını düzenlemeye yardımcı olur ve kalp sağlığını destekler. Peki günde ne kadar ayva tüketmeliyiz? Ayva tüketim miktarı kişinin ihtiyacına göre değişebilir. Mevsim dahilinde günde bir adet orta boy ayva yeterlidir. Videomuzun başkalarına yarar sağlayabilmesi için lütfen beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.